Beyniniz size yalan söylüyor. Kaygınızın büyük bir kısmı gerçek değil. Bu videoda size öyle bir şey dinleteceğim ki kaygınızın beş saniyede azaldığını görebileceksiniz. Şu an bu videoyu izlerken bile belki kalbiniz hızlı çarpıyor, elleriniz terliyor. Belki de zihninizde hep aynı düşünceler dönüp duruyor. İşte bu kaygı ve yalnız değilsiniz. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre her üç kişiden biri kaygı bozukluğu yaşıyor. Ama asıl soru şu, kaygınızı beş dakika içerisinde yok edebilir misiniz? Birazdan dördüncü dakikada öyle bir teknik göstereceğim ki beyninizin kaygı döngüsünü gerçek zamanlı olarak kırıyor olacaksınız. Şimdi abone olun, beğenin ve geçelim. Kaygı bedeninizin verdiği bir alarmdır. Bulunmak istediğiniz halden memnun olmamanın en net işaretidir. Birazdan öyle bir test yapacağız ki kaygınız gerçekte ne durumda göreceksiniz. Sadece hayatınızdaki kaygı azalsaydı neler değişirdi? Farkında mısınız? Sadece saçma sapan bir şey yüzünden neler kaybediyorsunuz? Ve asıl soru şu, herkeste olduğu için basite mi indirgiyorsunuz? Ama geçer mi diyorsunuz? Yoksa ciddi üzerine çalışma yapmak istiyor musunuz bunun? Özellikle anlık kaygılı durumlarda. Mesela bir mülakata gireceksiniz ya da bir sınava gireceksiniz. Hayatınızı belirleyecek ve sadece panik olduğunuz için batıracaksınız. Bu anlık gelen o alarm halini durdurmanın bir yöntemi var. En kolay yol vagus sinirini resetlemektir. Şimdi benimle birlikte yapmaya başlayın. Burnunuzdan dört saniye boyunca nefes alıyorsunuz. Şimdi altı saniyede yavaşça veriyoruz. Ve şimdi omuzlarınızı üç kere hızlıca silkiyorsunuz. Bu kadar basit. Stanford Üniversitesi yaptığı çalışmalarda bu çalışmanın bile sadece kaygıyı düzenleyebildiğini ve kalp ritmini düzenlediğini gösteriyor. Fark ettiniz mi? Biraz daha kendinize geldiniz. Ve kaygı sizin için hayati önem taşıyorsa, bu olmadığında çok şey başarabileceğinize inanıyorsanız sizden sadece bir hafta bir şey denemenizi istiyorum. Her gün üç alarm kuracaksınız ve bu alarmlarda hatırlatma olarak yazacak ki ben şu anda kaygılı mıyım? Çünkü bir ipteki düğümü bile çözmek için önce düğümün nerede olduğunu saptamanız lazım. Ve kaygıyı sadece yaşayarak değil, kaygılı olduğunuzun farkına vararak saptadığınızda beyin diyor ki ha bak burayı işaretledim, bunu istemiyorum ben. Şimdi on soruluk gerçekten psikiyatri temelli bir kaygı testi yapacağız. Kaygı skorunu bilmek o kadar değerli ki ve testten sonra vereceğim dört çalışmayı da yaptığınızda bir hafta sonra bu videoya yeniden gelin ve kaygı testinizi yeniden yapın. Puanlardaki değişimi gördüğünüz zaman hayatınız da değişmeye başladı demektir. Bir, son bir haftada nedensiz kalp çarpıntısı yaşadınız mı?
Birden beşe kadar puan vereceksiniz. iki. Uyumadan önce aynı düşünceler zihninizde dönüp dönüp durdu mu? üç. Bir olay olmadan önce felaket senaryoları üretiyor musunuz? Ve dört. Kalabalık ortamlarda kendini huzursuz, tedirgin hissediyor musun? beş. Sanki gün içinde olumsuz bir şey başına gelecekmiş gibi bir tedirginliğin oluyor mu? altı. Günlük işleri bile yaparken ya başaramazsam şeklinde huzursuzluk yaşıyor musun? Çok az kaldı, son dört madde. Fiziksel olarak mide ağrısı, baş dönmesi veya kas gerginliği yaşıyor musun? Kaygılı hissettiğinde kontrolü bir anda kaybedecekmiş gibi hissediyor musun? Geçmişte yaşadığın olumsuz olaylar tekrarlanacakmış gibi geliyor mu? Ve kaygılarını başkalarıyla paylaşmakta zorlanıyor musun? Puanınız yüksekse sakın endişelenmeyin. dört madde vereceğim ve bunları uygulayarak inanılmaz başarılı olacaksınız. Ama önce videoyu beğendiğinizden emin olun. Şimdi bilimsel hileleri veriyorum. Büyü gibi bir teknik vereceğim. Şimdi şunu bir dinleyelim mi beraber? Bunun adı binaural beat. İki kulağınıza farklı frekanslar verildiğinde beyniniz bir ritim oluşturmaya başlıyor. Ve araştırmalar gösteriyor ki bu frekansı dinlediğiniz zaman kaygı yavaşlıyor. Şimdi bir nefes alın ve pür dikkat dinleyin. Fark ettiniz mi? beş saniyede bile zihninizdeki uğultu azalıyor. Bunu her gün on dakika uyguladığınız zaman beyniniz kaygıyı baskılamayı öğreniyor. Şimdi üçüncü teknik. Kaygı genelde beyinde başlar ama biz bunu vücuda çekersek etkisi ciddi azalır. Şimdi duygusal yeniden çerçeveleme nasıl yapılır bunu size öğretiyorum. Çok basit, çevrenizdeki beş tane nesneye bakıp ne olduklarını kendinize söyleyin. Daha sonra bir durun ve dört tane duyduğunuz şeyi o anda etiketleyin. Ve hemen sonra o anda dokunduğunuz üç şeyi hissedin. İki koku fark edin ve bir tat hatırlayın. Bakın bu teknik panik atak tedavisinde kullanılan en güçlü yöntemlerden, anlık kurtarıcılardan birisidir. Şu an zihninizdeki o fırtına azaldı çünkü beyninizi farkındalığa ittiniz ve kaygıyı zihninizden temas noktalarınıza indirdiniz. Bakın bunu her gün deneyin ve paylaşmayı da unutmayın ki başkaları da faydalansın. Devam. Dördüncü tekniğimiz, kaygıyı geciktireceğiz. Bakın bazı durumlarda kaygıyı biz yok etmeye çalışmayız. Onu sadece erteleriz. Kaygılı bir anda kendinizi bulduğunuzda hani o üç alarm kurmuştuk ya. Kendinize şunu deyin. Tamam, kaygılanacağım ama yirmi dakika sonra. Bir kağıt kalem alın ve şunu yazın. Şu anda kaygılandığım konu bu ve yirmi dakika sonra bu konuda kaygılanacağım. Enteresan ama Yale Üniversitesi'ne göre bu yüzde otuz beş kaygı düşüşüne yol açan bir teknik. Beyniniz böylece kontrol bende mesajını alıyor ve size son güçlü tekniği veriyorum. Dikkat! Bakın kaygı aslında belirsizlikten doğar. Biz bilmediğimiz şeylerden korkarız. Tam korkamadığımızda Kaygılanırız. Kaygı belirsizlikten doğuyor. Ve belirsizlikten çıkmanın en kolay yolu minik hedefler. Şimdi sizden tek bir şey isteyeceğim. Sadece bir bardak su içip gelin veya ışığınızı açın ya da kapatın. Sadece tek bir adım. Harvard Business Review araştırmasına göre bu yöntem bile kaygıyı yüzde kırk azaltabiliyor çünkü başarmışlık hissi veriyor. Bir danışanımın tek derdi kaygısıydı ve ona sadece bir minik görev verdim. Bakın o kadar küçük bir görev ki bu. Günde bir sayfa kitap okumak. O kadar yapılabilir bir şey ki belki üç dakikanızı alacak. Ve bu bile bu kişinin panik ataklarını düşürmesine yol açtı. Kaygıyı bir dev düşman olarak görmeyin. Küçük parçalara bölün ve o şekilde onu yenin. Bugün beş bilimsel tekniği konuştuk ve size bir test yaptım. Bu testte eğer puanınız yüksek çıktıysa gerçekten bu teknikleri hayatınıza katın. Gerçekten kaç puan aldınız? Yoruma da yazın bakalım. Bu video bir izleyicimizin önerisiydi. Dolayısıyla önerilerinizi çok dikkate alıyorum. Lütfen bir sonraki video için aşağıya öneri bırakmayı unutmayın.